Bilmen gereken bir şey var. Doğrular, yanlışlar, kurallar ve limitler sadece sen izin verirsen var olabilirler. Derler ki bir yerlere varmak için başlamak her zaman en zor adımı oluşturur. Başlamak için asla mükemmel bir an olmayacak ama yapamayacağını ve yapmamanı söyleyenlere rağmen elindekinin hepsiyle savaşmak zorundasın. Artık dayanamıyorum dediğin anda işler istediğin gibi gitmese bile devam etmek zorundasın. Çünkü hiç sahip olmadığın bir şey istiyorsan hiç yapmadığın bir şey yapmak zorundasın. Çıktığın bu macerada çok darbe alacaksın ama önemli olan darbenin sertliği değil, senin ne kadar sert darbe alabileceğin. Sadece karar ver. Kim olmak istiyorsun? Olacağın kişi için olduğun kişiyi feda etmeye hazır mısın? Pes etmek için ağlama, devam etmek için ağla. Zaten şu an yeterince zorlanıyorsun ve acı çekiyorsun. Git ve bunun ödülünü al. Senin için neyin önemli olduğunu biliyorsun. Hedefine ulaşamadığında onu ya da bunu hiç kimseyi suçlayamazsın. İnan bana, sen korkak değilsin. Eğer bir hayalin varsa onu korumak zorundasın. Kendi başına bir şeyi başaramayan insanlar sana da yapamazsın diyecekler. Soru yapabilir misin değil, yapacak mısın? Söz vermeleri bir kenara bırak ve kanıtla. Ve şunu asla unutma. Eğer ben yaptıysam sen de yapabilirsin.